Evet güzel gençler. Dördüncü ünite ile ilgili testimizin kalan kısmını çözelim. Sağ olsun 8A'daki Rümeysa arkadaşınız hatırlattı. Hocam buraları çözmediniz diye. Bu aralar ben de test yanında olmadığı için bilmiyordum. Hemen çözelim. Şimdi siz bu soruyu belki renklerinden dolayı yapamıyorsunuz. Hemen bakalım hangisi doğru olarak verilmiştir. Şu hidrojen yani ametal. Bu gitti. Bu gitti. Bu tamam, bu tamam. Şurası metal. Bu tamam, bu tamam. Şurası yeşil soygaz. Ops. Yanlış yere gitti. Yeşil soygaz. Tamam. Bu gitti. Cevabımız Denizli. Bazı arkadaşlarınız diyebilir ki hocam soygazlar yarı metal sınıfında değil mi? Tamam. Şurası da yarı metal olacak. Bu şık uyuyor ama burada soygaz yazmış. Geçtik. Kesinlikle doğrudur. Atom numarası en büyük olan Y'dir. Hayır, Z'dir. X ve Z ametaldir. Bu kesin bir şey yok. X ve Z'nin grup numaraları aynıdır. Evet. Kabul. Diğer şıkkını açalım isterseniz. Ben ekran paylaşımı yapmıştır diye tekrar paylaşalım. Kimyasal tepkime gerçekleşmemiştir. Hemen bakalım. Siyahlar, kırmızılar birleşmiş mi? Birleşmemiş. Tamam. Bitti. Yani evet. Kaç tanesi kimyasaldır? Küflenme kimyasal. Kızartmak kimyasal. Sindirmek. Fizikseli var, kimyasalı var. Yani 7. sınıf hatırlarsanız dişlerimize yaptığımız fizikseldir. Tükürükle yaptığımız kimyasaldır. Dilimlenmek fiziksel, yani 4 olmayacak. Hocam peki burada biz sindirme olarak neyi kastediyor? Muhtemelen kimyasal sindirme, yani midemizde ve ince bağırsaktaki, midemizde asit, ince bağırsaktaki hatırlarsanız safraydı. Evet, dediğim kabul etmiş. Kimyasal hangisi yanlıştır? Bakalım birinci madde azalacak, kabul. İkinci madde artacak çünkü ürün sıfırdan, kabul. Üçüncü madde sıfırdan artacak, kabul. Toplam kütle değişmez. Kesinlikle bir tip kimyasal tepkimin sonucunda oluşabilir. Şimdi şu bir bileşiktir. Kimyasal tepkime ile oluşur. Güzel gençler. Yalnız iki. Hocam şu, bu karışım. Hatta element element karışımı. Bu bildiğiniz element.
Yanlıştır pH. Asit, baz. Sen yanlışsın. Asit kabul. Baz, asit. Demek ki limon ve sabun yanlış yerdeler. Asit ve bazların zararlı etkilerindendir. Asitli yiyecekler midenin dengesini ülser zarar. Okey. Temizlik cam matlaştırır. Bu da bazlar. Kabul. Mide asidi gıdalarla birlikte mikropları öldürür. Bu faydası. Demek ki zararları 1 ve 2. Meydana geldiğini gösterir diyormuş tek başına. Renk değişimi, sıcaklık değişimi, çökelti ve gaz oluşumu bir biraz eksik olmuş. Neden? Mesela iyodun suda çözünmesi fiziksel ama renk değişimi var. Sıcaklık değişimi bir şeyi ısıtmak da olabilir ya da kimyasal da olabilir. Çökelti, atıyorum aşırı doymuş çözeltiler bir müddet sonra çökelti oluşturur ama kimyasalın da tepki belirtisi olabilir. Gaz çıkışı mesela naftalin süblimleşmesi ya da suyun buharlaşması da olabilir ya da asite metal atılması da olabilir. O yüzden bu biraz sıkıntılı olmuş. Geçelim. Bunun cevabını Adana vermişti çünkü. Turnusol kağıdının hangisi renk değişimi gözlenmez? Asitlerde kırmızıydı. Bu ne? Kırmızı. Suda evet bunda renk değişimi olmaz. Niye? Su nötrdür. Aynen bırakır. Geldik kutuyu yakmış. Bu kimyasal, buzun erimesi fiziksel. En genel yargı nedir? Isı etkisiyle tüm madde, ısı alan, fiziksel kimyasal değişim sonucu maddelerin dış görünüşü değişir. Tamam. Bu doğru. Son sıcaklıklarını kıyaslayalım demiş. Kaplarda eşit süre özdeş ısıtıcılarla. Tamam. Ha, bu 50, bu 100, bu 20. Bunun son sıcaklığı fırlayacak. Çünkü kütlesi az. T3 en büyük olacak. D. T2 de en küçük olacak. Cevap Ceyhan. Bakalım hangisinin ısısı en fazladır? Isısı. 1. Sıcaklığına. Güzel. 2. Madde miktarına. Isı madde miktarı alakalıdır. 250. Devam edelim. 14. sorudayız. Kimya endüstrisinin gelişmesi için. Bir kere ham madde ithalatını azaltmak iyi. Kendi öz kaynaklarımız olsun. Teşvik, bu da güzel. Ham madde ihracatını arttırmak. Şöyle ihracat güzel. Aslında ham maddeyi olarak değil de işleyip satsak daha güzel ama ham madde olarak da satabiliyoruz biliyorsunuz. Mesela en basitinden Rusya ham petrol satıyor, sonuçta büyük bir ham madde ihraç ediyor ve para kazanıyor.
K ve L'nin öz ısıları tabloda verilmiş. Tamam. Manisa'nın öz ısısı ne olabilir? Başlangıçta 15 dereceymiş. Uf, 42'ye fırlamış. Öz ısısı ne? Tamam. K'nın 25'te kalmış öz ısısı ne? Tamam. Demek bu 42'den bile daha da fazlaya fırladıysa L'den daha düşük. Yani 0,73'ten daha düşük, 0,70, 0,40. Eşleştirmelerden dışarıda kalır demiş. Hemen söyleyelim. Bu bir kere buharlaşma. Bu yoğuşma. Bu donma, kaldı erime. Aynı cins sıvı özdeş ısılarla ısıtılıyor ve 56 derecede hal değiştiriyorsa bunlar aynı madde olabilir. Kaplarda sıvı miktarları aynıdır. Biri 3. dakika, biri 6. dakika. Bu yanlış. İkinci kaptaki sıvıya daha az ısı verilmiş. Hayır, daha çok verilmiş. Bakın, zaman yerine ısı yazarsanız daha rahat edersiniz. Tabii tam şöyle, şöyle daha iyi oldu. Birinci kaptaki sıvı uzun süre, hayır. O zaman Denizli yeterli. Evet güzel gençler. 18. soru öz ısı. Yani ikisi birbirinden farklı. Biri demir, biri şuraya okuyamadım. Z ve T diyor. Çelik, pardon çelikten, tamam. O zaman biri X, biri Z ya da biri X, biri T kabul. X'e Z kabul. Y'ye Z kabul. X'e Z kabul. Isınan maddenin kütlesine bağlı olduğunu ispatlamak için. Ha pardon, şunun kütleleri verilmiş resimde. Onlara bir bakayım. O zaman aynı kütleli X ve Z olabilir. Kabul. Y ve Z olmaz. Kütleler farklı. X ve Z kabul. Y ve T, X ve T olmaz. Kütleler farklı. Yani Adana ve Ceyhan gitti. Diğerine bakalım, kütleler aynı maddeden yapılacak. Yani X ve Y olabilir ya da Z ve T olabilir. Z ve T var ama X, Y yok. Cevap Bolu. Geldim 5 dereceden 90 derece sıvı ve gaz haldeki maddeleri. Şimdi 5 derecede bu buradadır. Unutmayın, şuraya K yazıyorduk. Katı, sıvı ve gaz. Kaça çıktı? 90'a. Yani sıvı halden gaza çıktı arkadaş. Sıcaklığı 5'ten 90'a çıkarıldığında. Hı hı. Bak- Bakalım. 5 burası katı. 90 burada sıvı. 5 burası, 90 burası güzel gençler.
Şimdi 90'a çıkarılmış, yani son halini soruyor. X gazdır. Şey, X demişim. K gazdır. Bu, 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 şu gitti. Lüleburgaz sıvıdır. Tamam. Manisa'da gazdır. Cevap Adana. Söylenemez demiş. Madde X kaynamaya başlamıştır diyor. Şimdi iki defa hal değiştiriyorsa bu başlangıçta katı. Şurada artık eridi sıvı. Şurada da gaz. Yani T noktasında kaynamaya başlamış. Kabul. Maddenin ilk sıcaklığı sıfırdır. Hayır, burada sıfır olduğu belli. Şey, sıfır olmadığı belli. Cevabımız Bolu. Evet güzel gençler, dördüncü üniteyle ilgili verdiğimiz testlerin cevaplarını da yapmış olduk. Tatil dönüşlü quiz olduğunuzu unutmayın. İyi çalışmalar.